Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün size Please Donate oyununda kendinize stand nasıl oluşturursunuz ve oraya Robux'ları nasıl yazarsınız ve satışa nasıl çıkartırsınız onu göstermeye çalışacağım. Şimdi oyuna geçelim ve ondan sonra o, o Robux'lar oraya nasıl aktarılıyor ve nasıl koyuluyor onu göstereyim. Oyunumuza geçtiğimiz zaman oyunun içerisine giriyoruz arkadaşlar. Oyunun içerisine girdiğimiz zaman size benim standımı göstereyim. Canlı yayınımı izleyen arkadaşlar biliyordur büyük ihtimal. Şöyle oraya bir kapatalım. Tamam, şimdi diyelim ki bak burası boş bir stand böyle. E tuşuna basılı tutuyorsunuz ve standınız ayarlanıyor. Şimdi benim standım bu şekilde yaptım ben bunu. Ben bunun buraya bu yaptığım tişörtleri aa, otomatik koymuş. elli Robux, yüz Robux, iki yüz Robux bir de beş yüz Robux diye bir tane şey koydum kendime. Siz bunu nasıl yapacaksınız? E tuşuna basılı tuttuğunuz zaman şuradaki ayarlar bölümünde sizin standınız bu şekilde gözükecektir. Ben onu bunu aldım. Yani daha hoşuma gitti. Daha güzel duruyor gibime geldi. Tamam. Bu stand nasıl yapıldığını ben size şimdi diğer internet sitesinden göstermeye çalışacağım. Nasıl yapıldı. Şimdi buradan oyundan çıkalım. İnternet sitesine geçiş yapıyoruz. İnternet sitesine roblox nokta com slash home yazıyoruz. Tamam. Buraya geldiğimiz zaman burayı dikkatli izleyin. Nasıl olduğunu. Create bölümü var bak burada. Create bölümüne basıyoruz. Create bölümüne bastığımız zaman bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Siz burada kendinize bir oyun yapabilirsiniz mesela. Ben bu oyunu yaptım. Daha bitirmedim oyunu. Bitirdiğimde onu açacağım herkese. Hep birlikte oynayacağız bu oyunu. Güzel bir oyun olacak. Dashboard'a geçiyorsunuz. Dashboard'a geçtiğiniz andan itibaren sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Size bunlar büyük bir ihtimal gözükmeyecek. Çünkü bunlar benim aa, yaptığım oyunlar. O bu gözükmüyorsa Create buraya bastığınız zaman kendinize bir oyun yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki bastık, burada Configure Roblox Studio'ya atıyor sizi. Oradan oyunu başlıyorsunuz yapmaya. Şimdi ben bunu yapmayacağım için bunu iptal ediyorum. Benim yaptığım oyun bu. Buraya giriyorum. Oyuna içerisine üstüne tıklıyorsunuz böyle bir kere.
Şey, yanlış yere tıklıyorum, pardon. Buraya tıklıyorum. Tıkladığım zaman buraya şöyle Edit Studio falan geliyor. Burada kafanız karışmasın sizin. Sizin geleceğiniz yer burası. Buraya geliyorsunuz. Buradan buraya geliyorsunuz. Passes ve buraya Create a Pass diyorsunuz. Buradan bilgisayarınızdan herhangi bir tane resim seçiyorsunuz. O resim gözükecek Robux alan kişide. Ona göre haberiniz olsun. Şimdi bu niye açıldı? Ben bunu açmak istemiyordum. Tamam. Buraya isim giriyorsunuz. Buraya isim girdiğiniz zaman ve burada Create a Pass'a basıyorsunuz. Ben şimdi basmayacağım. Çünkü bende var. Yeterince var burada. Ben bu yaptıklarıma örnek olarak bunun üzerine bir kere tıklayayım. Bu geldi, change geldi. Resim yükledik, isim koyduk. Save change yapıyoruz ve şimdi buraya para girmemiz gerekiyor. Nasıl giriyoruz? Sales bölümünden kaç Robux'a satmak istiyorsunuz bunu? Sizde böyle çıkacaktır. Siz bunu böyle yapacaksınız. Buraya beş yüz yazdığınız zaman size gelen üç yüz elli Robux olacak. Ve burada save change yaptığınız andan itibaren bu sizin standınıza yansıyacak bir şekilde gelecektir. Bu kadar basit. Çok kolay aslında. Yani yapamadığınız zaman da yine sorabilirsiniz bana. O iki Robux'lar şeyler nereden geldi? Çünkü ben oraya bunları yaptım. Otomatik olarak da benim yaptığım tişörtler de geldi. Ben iki tane tişört yaptım. Avatar Items'e girdiğiniz zaman burada kendinize tişört yapabilirsiniz. Bu benim rozetim. Rozet gibi duruyor burada yakada. Bu tişörtüm. Daha tişörtle yapacağım. Yapmadım. Denemek için yaptım bunları. İkişer Robux'a satışa verdim. Herkes alabilsin diye. Maalesef sıfır Robux'a veremiyorum. Oyun en az iki Robux yani yazmamı istiyor. O yüzden iki Robux'a satış yap-, yapıyorum bunları. Umarım buradan bir şey anlamışsınızdır. Çok kolay ve çok basit bir şekilde stand oluşturuyorsunuz kendinize. Acayip kolay yani. Bir daha göstereyim. Dashboard'a giriyorsunuz. Buradan herhangi bir oyunun üzerine tıklıyorsunuz. Eğer sizde yoksa oyun yapıyorsunuz. Buradan buna tıklıyorsunuz. Buradan buraya tıklıyorsunuz ve buradan Create a Pass diyorsunuz. Bir tane seçiyorsunuz. Bunu seçtim. Mesela ben böyle yaptım. Halil H P N G'yi silelim mesela. Save diyelim. Ondan sonra Sales diyelim. Kaç Robux'a? iki yüz Robux'a satıyorum. yüz kırk geliyor bana. O şekilde yani. Sonra oyuna geçtiğimiz zaman da aa, oyuna geçelim bakalım. Şöyle geçtiğimiz zaman oyuna, yani stand, yanlış ekrana basıyorum. Böyle gözüküyor. Şimdi ben buraya bunu yaptım. Herkes benim standımın başına uçuştu.
Herkes Robux istiyor benden burada. Ben biliyorum onu. Kaçıyorum ben. Herkes arkamdan geliyor. Aa, gelmiyorlar. Aa, birine bir beş Robux vereyim bak nasıl arkamdan koşacaklar. Bak geliyor. Selim. Selim geliyor Selim. Selim. <laughs> Evet arkadaşlar. Aa, benim standın önüne uçuşmuş millet. Evet, herkes burada. Hadi bakayım. Bağış yapın bakayım. Bana yapılan bağışlar var. Lütfen beş Robux diyor. Aha aha. Geldi bizimkiler. Geldi. Bizim fanlar geldi. Tamam haydi. Evet arkadaşlar. Burada videoyu sonlandıralım. Şöyle yapalım. Aa, yani size güzel bir şekilde göstermeye çalıştım. Bu Robux standı nasıl yapılıyor? Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız da yorumlarda belirtirsiniz. Elimden geldiği kadar size. Tamam. Burada videoyu sonlandırıyoruz. So, hello Halil kanka diyor. Beni burada tanıdılar. Bir tane mikrofonu açık bir arkadaşımız var. Ona da bir mikrofonumuzu açalım. Merhaba, merhaba. Nasılsın? İyi misin? Kapatalım mikrofonumuzu. Burada videoyu sonlandıralım. Şöyle bir kendimi göstereyim. Yani göstermek istediğim şu arkadaşlar. Şu rozeti yaptım. Yani şu rozeti aldığınız zaman iki Robux'a gelmeyin oğlum önüme. Rozeti gösteriyorum. Şöyle şu şekilde oluyor rozet. Beğendiyseniz alabilirsiniz. Beğenmediyseniz de almayabilirsiniz. Yani videoyu burada sonlandırıyorum. yedi dakikalık bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenin. Abone olmadıysanız abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay. Önüme geçiyorlar ya. <laughs> Haydi durduralım. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Beğenin, abone olun ha, bak unutmayın.